Hemen yandaki arkadaşımızı da elemek istiyorum. O da mı yükseliyormuş? Aynen. Şöyle ben sana bir yükseleyim kankim. Kanka ne yapıyorsun Allah rızası için ya. Ananı sikeyim. Anne. <laughs> Abi ben oynamıyorum. Sikerler lobi çek amına koyayım. Videoyu da kapatmayacağım amına koyayım. Dörtlü gireceğim. Anasını sikeceğim bu oyunu. Hepinize yepyeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonun sonunda Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hiçbir şey yapmayacağız. Dümdüz Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Sizden ricam aşağı taraftan videomuza like ve dislike atmanız, kanalımıza abone olmanız. Geldim ben sana. Ne yapıyorsun? Aa, A F K'ymış lan. Güzel. Neyse ben seni de öyle şöyle bir ilerle... Seni eleyelim bakalım. Konuşmayı da unutmuşum arkadaşlar yani, kusura bakmayın. Abi ilk defa şu an oyunum kasmıyor video çekerken, çok mutluyum. Tamam, seni hemen şöyle kırdım abi. Geçkin arkadaşımız elenecek sanırım. Yeş Aa, pro çıktı lan adam. Pro değil de random arkadaşlar yani. Bana göre random, kendine göre produr yani. Hay onu kırma bak, ağzına sıçarım seni. Kırmayacaksın o bedi. O hak benim. Ananı kim gitti, evet kırdı. Geçkin. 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 Ne yapıyorsun Geçkin? Sövsene bana Geçkin. Unutmuşuz biraz oyunu. Paslandık tabi. Ayarlarım falan da yok bu arada. Yani eski ayarlarda oynuyorum. Gene de oynamaya çalışıyoruz agam yani. Bir çabalıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bu oyunun ne çabası olabilir ki? Ben de öyle bir konuşuyorum ki sanki bir önemli bir şey yapıyormuşum gibi. Altta mı adam? Yok, tamam. Kankim gel bakayım. Kanka ne yapıyorsun Allah rızası için bak. Ananı sikeyim. Tehlikeli sulardan yüzüyoruz. Farkında mısın? Kanka sen beni eleyebileceğini mi zannediyorsun? Ananı sikeyim. Agalar benden eğim gitmiş. İlk adam A F K'ydı. Tadı tuzu olmadı galiba sanırım yani. Galiba değil, olmadı direkt. Nerede bu adam? Tamam seni ben bir kırayım da. Ortaya gitme be gülüm. Aga bir yere gitmiş ama ben şu ortaya gideyim bari. Bu salak ortaya almasın bari. Alırsa vallahi sıçarız. Adam T P dört set çeker mi bir şeyler yapar. Ama bak kanka ib-, ibneliğini fark etmiş olduk. Bu videoda öğrendik senin bir ibne bir insan olduğunu. Ne kadar ibne şerefsiz. Bak bak ikinci ibneliğini öğrendim. İkinci bu. İkinci oğlu bak. İki oğlu bu. İkidir bunu yapıyorsun bana. Kötü olacak. Sonun kötü olacak. Kanka şu an çok büyük bir yanlış yaptığının farkında mısın? Aga randomla eşit vuruyorum. Görüyor musunuz? Neyse ikinci parta gidelim. Şu ananı sikeyim. Aa, lan düşüyordum.